Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere peynir dolgulu köz biber yapacağım. İlk işlem olarak 4 tane biberimi güzelce yıkayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştirip önceden ısıtılmış 200 dereceye ayarlanmış fırına veriyorum. Yarım saat kadar pişme işlemi olacak. Bir diğer nokta olarak belirtmek istediğim, biberlere hiçbir delme ve delik açma işlemi yapmıyoruz. Olduğu gibi fırın tepsisine diziyoruz. Evet, 25 dakika sonra fırından biberlerimizi çıkardık. İstediğimiz kıvam budur. Çok az da tost makinesine basacağım için bir tık diri kalması iyidir. Şimdi bu işlemi devam etmek için peynir dolgusu için bunu kenara alıyorum. Peynir dolgumun malzemelerini bir kabıma aktaracağım. Buradaki önemli olan nokta lordur. Lor, kaşar lor olması, yani yağlı bir kıvamda olması istenir. Yağlı olan kaşar lorumdan 3 yemek kaşığı dolu dolu kullanıyorum. Üstüne 2 parça ezine peyniri, tuzlu ezine peyniri kullanıyorum. Böyle elimle parçalıyorum. Zaten çatal yardımıyla ezeceğim. Ve kalın bir dilim kaşar kullanacağım. Kaşarımı da rendeliyorum. Bu noktada çok az karabiber eklemesi yapıyorum. Ve çatal yardımıyla eziyorum. Zaten lorum yumuşacık. Sadece ezine peynirlerimi biraz daha küçültüyorum. 3 peynir karışımı kullandım. Kaşar, lor ve ezine peyniri. Siz bu noktada istediğiniz peynir çeşitlerini kullanabilirsiniz. Fakat en azından bir ya da ikisinin az tuzlu olmasını tercih edin lütfen. Çok keskin bir tat elde edilir yoksa. İstediğimiz noktaya geldi. Bu noktada 4 ya da 5 tam cevizi elimle parçalayarak ilave ediyorum. Peynir, ceviz ve kırmızı biberin uyumu gerçekten çok güzel olacaktır. Lütfen bunu denemenizi tavsiye ederim. Cevizlerinizi rondodan da geçirebilirsiniz. Hiç ilave de etmeyebilirsiniz. Tekrardan karıştırıyorum. Peynir dolgum da hazırdır. Şimdi biberlerimizi önümüze alıyoruz. Kabuğunu soymanıza gerek yok. Tam ortadan ayırıyorum. Sadece çekirdeklerini alacağım. Bazı biberler çok çekirdekli oluyor. Bunlar onlardan değilmiş. İçinde kalabilir. Hiç ayırmayabilirsiniz. Tercih sebebi. Direkt ayırıp ayırabildiğimiz kadarlık kısmı kaşık yardımıyla peynir dolgumdan koyup kapatıyorum.
Bunu kahvaltılarda da yapıp tüketebilirsiniz. Bu şekilde saplarını bırakıyorum. Hem görsel olarak güzel oluyor hem de tutma noktasında size yardımcı olur. En iri biberleri kullanmanızı yine tavsiye ederim. Hem içini doldurma noktasında daha dolu dolu gözükür. Ben elimde dolabımda olanları kullandım. Tam mevsimiyken, bolca bulunurken yaparsanız sevinirim. Fazla kalan peynir dolgunuzu dolaba koyup hatta buzlukta uzun süre saklayabilirsiniz. Yapacağınız zaman çıkartabilirsiniz. Evet, bu şekilde 2 derecede tutmuş olduğum tost makinesine yerleştiriyorum dolgulu biberlerimi. 1 dakika kadar tutmam yeterlidir. Evet, 1 dakika sonraki durum budur. Artık kapatıyoruz ve servis kabımıza dikkatli bir şekilde alıyoruz. Evet, tost makinesinden aldığımız biberlerimizi tam orta noktasından keserek ve üstüne bolca zeytinyağı gezdirerek sunuyoruz. Evet, 3 peynir dolgulu köz biberimiz hazırdır. Dediğim gibi ortadan tam kesip üstüne bol zeytinyağıyla servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.